Of of. En azından denedik be Hakkı. Bedelini ağır ödeyeceğiz ama...
Kabahat bende. Ben ikinci kez nasıl kandım sana? Herifler bildiğin All Star organizasyonu yapmışlar. Tarihte net. Barcelona'da yok lan bu kadar ünlü oyuncu.
Peki gerek var mı ha? Madem Barcelona var, Osasuna niye yok? Biz Osasuna olalım oğlum. Ender atak geliştirelim. Zaten zirvede gözümüz yok. Ligde kalalım yeter la. Ah Şenol ah. Ah bırak. Diretme artık. Kesecekler oğlum lan. Fındık ezmesi yapıp dostumuza düşmanımıza yedirecekler. Oluyorsun değil mi Hakkı? Kendimi bile kandıramıyorum artık.
Ancak dediğim gibi daha modern şeyler lazım. Belki aksiyon, heyecan, entrika, cinayet. Bunlar çok moda şimdi. Bırakın bu erkek filmlerini ya. Çalgılı çelgili filmlere kim gitsin bu devirde ya? Niye gitsin ki ya? Tamam?
Tamam, ona göre bir proje hazırlayıp yarın sabah ofisinizdeyim.
Acele etme. İyice kafa yor projeye. Yarın öğlenleyin gel. Tamam mı? Ama unutma. Aksiyon, heyecan. <laughs> Ya öyle ikili komediler falan yetmişlerde kaldı artık yani. Tamam canım. Hadi bakayım.
Şimdi de bir Fin halk şarkısı. Hepiniz biliyorsunuz. Sadece söylemesi biraz zor.
Hilipati hilipati hilla hilipati hilipati hilipampa yalutuli yalla talutuli yalla tili tali tili tali tili tanta halutuli yalla tili tuli talla tili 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 talla halutuli tili tili yalla ti yallan tili tali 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 helevanta arimpati ralla ripari piralla rumpati rumpari pirampu ayakkari rikka dip arila palan tulu tulu tallan tipirantu.
Hini mini bitmeyecek, hini mini etmeyecek. Görev hemen hemen tamamlandı. İcraata geçebilirsiniz diyor.
Duymadın mı Hakkı ya? Değil Emel Sayın'ı Kültür Bakanı'nı kaçırsak bizim filmi vizyona sokmaz lan bu adamlar.
B planına geçiyoruz.
O ne lan?
Fragmanı izletmeyeceğiz. Erol'la İbrahim'i unut. Ona istediği filmi anlatacağız.
Nasıl yani?
İstediği filmi çekerim. Bu zamana kadar çektiklerimizi de araya serpiştiririm. Hatta araya erotik parça bile atarım. Güven bana, yaparım.
Sıkacağız diyorsun yani.
Yani.
Hadi hayırlısı.
Arkadaşlar projenizden bahsetti ama biz de yerel motiflerle bir filme başlamıştık ne yazık ki.
Yok yok, İletişim eksikliği var. O filmin küçük bir kısmı sadece.
İçinde aşk, intikam, ihanet, ıstırap, kan, dehşet, korku ve meme var bizim filmde.
Aksiyon, animasyon, history, mystery, fantazi, horror, Johnny drama. Seyircinin istediği her şey var. Bu türlerin hepsini komedide erittik. Anlayacağınız hikayemiz hazır.
Dediğiniz tarihlerde yine olmaz. Tüm salonlar dolu.
Mavi boncuk var.
Nereye olmaz? Nereye olmaz acaba? Emel Sayın elimizde. Ben de istiyorum o sinema salonları pastasından. Ben de yiyeceğim. yüz yirmi salon istiyorum. Yedirmezler.
Götünüzün bokunlu adam mı kaçırdınız ulan siz?
Kaçırdık mı dedik efendim, kaçırdık mı dedik, elimizde dedik. Sinirlenmeyin, sakin olun, konuşalım yani hepimiz sonuçta medeni insanlarız değil mi Hakkı?
Canınıza mı susadınız ulan siz? Ha? Beni öldürün, beni öldürün diye bağırtmam mı lan ben size?
Hop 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 hop, büyük birader. Bak sen daha bizi hiç tanımadın. Civa bile bizim yanımızda akıcı bir madde sayılır. Ağırız biz. Biz ağır abileriz, uyandırayım.
Sen bizi temiz yüzlü, pembe yanaklı zengin çocuğu zannettin. Ama biz büyük arızayız. Baş gösterdiğinde insanları evlerine tıkan, bütün ülkeyi tek yürek yapan doğa olaylarıyız. Afetiz ulan biz, afet! Öyle bir afetiz ki akut bile kurtaramaz seni. Akuturum pekmezini.
Oyuncumu kaçıran adamların filmini niye dağıtayım ulan? Mal mısınız ulan siz?
Efendim yanlış anladınız, kaçırdık demedik biz, elimizde dedik.
Emel Sayın nerede şu anda?
Hı. Varlığı sadece bizim tarafımızdan bilinen, haritalarda usul yerini bulsun diye adlandırılmış, belki de hiç var olmayan bir yerde.
Adalet Sarayı'na bizim çocukları bir gönderin baksınlar Emel Sayın orada mı?
Baksınlar, baksınlar.
Kafa çok siyasi çalışıyor bunda, uğraşırlar bununla.
Emel Hanım kuaförde mi? Emin misin? Camdan görüyorsun Emel Hanım'ı. Peki, tamam.
Şimdi de Türk sanat musikisi dinleyelim.
Nargile közü değil mi o?
Bizim musikimiz daha nameli olduğu için başka araç gereçlere ihtiyaç duyuyoruz. Name yaptırmak kolay değil. Bütün bunlar sizin iyiliğiniz için. Ama en çok da burada zayiat veriyoruz. Geçen hafta gözlerin doluyor gecelerime şarkısını söylemeye çalışan dört kişi öldü.
Allah taksiratlarını affetsin, başınız sağ olsun.
Geliyor Şenol, geliyor. Geliyor Şenol. <laughs> Ya bu Emel Sayın şakası gibi daha ne şakalarımız var. Bunun bir benzerini Müşerref Akay'ın menajerine aynı şakayı yapmıştım. Alamaz kalsın kalpten gidiyordu vallahi. <laughs> Neyse, anlatalım mı hikayemizi? Sanırım dikkatinizi çekmeyi başardık.
Ya çok çaresizsiniz ya da çok zeki. Bilemedim. Anlatın bakayım.
Ee, ben şu kapıyı kapatayım da kimse fikirlerimizi çalmasın.
Hemen bir senaryo yazmam lazım.
Anlatın bakalım.
Bir adam düşünün, kelebeğin ömrünün az olmasına dahi içlenip ağlıyor. Dışarıda yağmur kar yağdığında ısınamayan insanları düşünüp uyuyamıyor. Hisli. Ama fiziksel bir özründen dolayı acı hissetmiyor. Kolunu kessen dönüp baktığında fark ediyor ancak.
Diğeri ise psikopatın ağababası. Aynı biz. Kaldırım taşlarını söküp yola atıyor ki kaza bela olsun. Apartmandaki tüm elektrik düğmelerini biri parmağını sokar ümidiyle söküyor. Tek yön tabelalarını çift yön yapıyor. Kaygan zemin yazılarını söküp atıyor. Hastanelerde, yoğun bakım ünitelerinde bir ümit ölen birini görürüm diye geziniyor. Kafa gitmiş yani. Gitmiş. Ama canı çok tatlı. Teni de havalı. Küçücük bir sinek ısırsa canı acıyor. Hemen morarıyor.
Sıcak çorba içemiyor, kurenderde kalamıyor, uykusu bile düzenli.
Bu iki karakter bizim kiralık katillerimiz. Bir devlet memurunu öldürecekler. Hikaye de bunların hikayesi.
Değişik ve çok güzel. Ha, bu arada sormayı unuttum. Karnınız aç mı? Bir şeyler yer misiniz?
Ben şimdiye kadar hiç doymadım. Bu yaşıma geldim, doymak nedir bilmiyorum.
Karakterlerin ismi akılda kalıcı. İlker, Türker, Berker. Almanya'daki kuzenlerimin ismi.
İlker ve Türker katil doğanlar. Berker ise katli doğan kurbanımız. Atıyorum S G K'da çalışıyor.
Atıyorum derken net değil mi?
Yok yok, fikri atıyorum. Yani önünüze atıyorum.
Yerseniz yani. Ee, yani beğenmezseniz e, değiştirebiliriz manasında.
Yo yo güzel. Devam edin.
Bizimkiler öldür emrini almış. Bir gün işe giderken sabahın körü. Magic time. Dış gün. Kelimelerin gücü adına güç bende artık.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar